Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ terkenû ilellezîne zâlemû fetemessekumun nâr. Zalim olanlara en ufak bir meyil, terken en ufak bir meyela meyletmeyin ki ateş sizi de kuşatmasın diyor. Şu altıncı kısım ins ve cin şeytanlarının alt deselerini inşallah akim bırakır ve hücum yollarının altısını seddeder. Birinci desise <clears throat> şeytan-ı ins, şeytan-ı cinniden aldığı derse binaen insan şeytanı cinni şeytandan ders alıyor. Hizb-i Kur'an'ın fedakar hadimlerini hubbucah vasıtasıyla, yani makam, mevki vasıtasıyla o kutsi hizmetten ve manevi ulvi cihattan vazgeçirmek istiyorlar şöyle ki, İnsanda ekseriyet itibariyle hubbucah denilen hırs-ı şöhret, hotfuruşluk ve şan-ı şeref denilen riyakârane halklara görünmek ve nazar-ı ammede mevki sahibi olmaya ehli dünyanın her ferdinde cüz'i külli arzu vardır. Hatta o arzu için hayatını feda eder derecesinde şöhretperestlik hissi onu sevk eder. Yani şöhret sahibi olayım da ne olursa olsun diye böyle bir his var insanda. Ehl-i ahiret için bu his gayet tehlikelidir. Ehl-i ahiret için gayet tehlikelidir. Ehl-i dünya içinde de gayet danalıdır. Çok ahlak-ı seyyiyenin de menşeidir ve insanların da en zayıf damarıdır. Yani bir insanı yakalamak, kendine çekmek, onun o hissini okşamakla kendine bağlar. Yani senin makam mevki vereceğim diye. Hem onunla onu mağlup eder, kardeşlerim hakkında en ziyade korktuğum, bunların bu zayıf damarından ehli ilhadın istifade etmek ihtimalidir. Bu hal beni çok düşündürüyor. Hakiki olmayan bazı biçare dostlarımı o surette çektiler, manen tehlikeye attılar. Ey kardeşlerim ve ey hizmet Kur'an'da arkadaşlarım, bu buca cihetinden gelen destas ehli dünyanın hafiyelerine veya ehli dalaletin propagandacılarına veya şeytanın şakirtlerine değiliz ki, evvela rıza ilahi, Allah'ın rızası ve iltifat-ı Rahmani, Rahman'ın iltifatı ve kabul-ü Rabbani öyle bir makamdır ki, insanların teveccühü, istihsanı ona nispeten bir zerre hükmündedir. Eğer teveccüh-ü rahmet varsa yeter. İnsanların teveccühü, o teveccüh-ü rahmetin inikası ve gölgesi olmak cihetiyle makbuldür. Yoksa arzu edilecek bir şey değildir. Çünkü kabir kapısında söner, beş para etmez. Bu buca hissi eğer susturulmazsa ve izale edilmezse yüzünü başka bir cihete çevirmek lazımdır şöyle ki. Şimdi buradaki misal veriyor Üstad Hazretleri. Bu misali ilk Reis Cumhur'a bizzat verilmiş bir misal.
Sevab-ı uhrevi için dualarını kazanmak niyetiyle ve hizmetin hüsnü tesir noktasında gelecek temsildeki sırra binaen belki o cihetin meşru bir ciheti bulunur. Mesela Ayasofya Camii ehli fazl ve kemalden mübarek ve muhterem zatlarla dolu olduğu bir zamanda tek tük sofada ve kapıda haylaz çocuklar, serseri ahlaksızlar bulunup caminin pencerelerinin üstünde ve yakınında ecnebilerin eğlenceperest seyircileri bulunsa, bir adam o cami içine girip ve o cemaat içinde dahil olsa, eğer güzel bir sada ile şirin bir tarzda Kur'an'dan bir aşir okusa, o vakit binler ehli hakikatin nazarları ona döner, hüsnü teveccühle, manevi bir dua ile o adama bir sevap kazandırırlar. Yani doğrudan doğru orada, o da bir manevi bir makam oluyor. Hepsinden muazzam bir hürmet ve muhabbet oluyor. Ve o da bir manevi makam. Ama müsbet bir manevi makam. Yani. Yalnız haylaz çocukların, serseri mülhitlerin, tek tük ecnebilerin hoşuna gitmeyecek. Eğer o mübarek camiye, o muazzam cemaat içinde o adam girdiği vakit süfli ve edepsizce fuhşa ait şarkıları bağırıp çağırsa, raks edip zıplasa, o vakit o haylaz çocukları güldürecek, o serseri ahlaksızları fuhşiyata teşvik ettiği için hoşlarına gidecek ve İslamiyet'in kusurunu görmekle <clears throat> mütelezziz olan, yani lezzet alan ecnebilerin de istihzakârane, yani alayvari tebessümlerini celbedecek. Fakat umum o muazzam cemaat ve mübarek cemaatin bütün efradından, yani Müslümanların nazarından bir nazar nefret ve tahkir celbedecektir. Esfel-i safilinde, sukut derecesinde nazarlarında alçak görünecektir. İşte aynen bu misal gibi alem-i İslam ve Asya muazzam bir camidir. Ve içinde ehli iman ve ehli hakikat o camideki muhterem cemaattir. O haylaz çocuklar ise çocuk akıllı dal kavuklardır. O serseri ahlaksızlar frenk meşrep, milliyetsiz, dinsiz heriflerdir. Ecnebi seyircileri ise ecnebilerin naşir efkarı olan gazetecilerdir. Her bir Müslüman, hususan ehli fazl ve kemal ise bu camide derecesine göre bir mevki olur, görünür, nazar dikkat ona çevrilir. Eğer İslamiyet'in bir sırrı esası olan ihlas ve rıza ilahi cihetinde Kur'an-ı Hakîm'in ders verdiği ahkam ve hakaik-ı kutsiyeye dair harekat ve amar ondan sudur etse, lisan-ı hali manen ayat-ı Kur'an'ı okusa, lisan-ı hali manen ayat-ı Kur'an'ı okusa, o vakit manen alem-i İslam'ın her bir ferdinin vird-i zebanı olan, dilinin virdi olan Allahümme gfir lil müminine vel müminat duasında dahil olup hissedar olur ve umumu ile uhuvvetkârane alakadar olur.
Yalnız hayvanat-ı muzıra nevinden bazı ehli dalaletin ve sakallı çocuklar hükmündeki bazı ahmakların nazarlarında kıymeti görünmez. Eğer o adam medar-ı şeref tanıdığı bütün ecdadını ve medar-ı iftihar bildiği bütün geçmişlerini ve ruhan nokta-i istinad telakki ettiği selef-i salihinin cadde-i nuranilerini terk edip, eğer o adam medar-ı şeref tanıdığı bütün ecdadını, medar-ı iftihar bildiği bütün geçmişlerini ve ruhen nokta-i istinad telakki ettiği selef-i salihinin cadde-i nuranilerini terk edip, heveskârane, hevaperestane, riyakârane, şöhretperverane, bid'akârane işlerde ve harekette bulunsa, manen bütün ehli hakikat ve ehli imanın nazarında en alçak mevkiye düşer. İttekû ferâsetel mu'mini fe innehu yanzuru bi nurillahi azze ve celle. Sırrına göre ehli iman ne kadar ami ve cahil de olsa, aklı derk etmediği halde kalbi öyle hotfuruş adamları görse soğuk görür, manen nefret eder. İşte hubbuca ha meftun, yani bakan mevki ve şöhretperestliğe müptela adam, ikinci adam, hadsiz bir cemaatin nazarında esfel-i safiline düşer, ehemmiyetsiz ve müstehzi ve hezeyancı bazı serserilerin nazarında muvakkat, menhus, uğursuz bir mevki kazanır. El-ehillâhu yevmeizin ba'duhum li ba'dun aduvun illel muttaqin. Bazı dostlar vardır ki yevmeizin ba'duhum li ba'dun aduvun. O burada o arkadaşıdır fakat ahirette ona düşman olur. Yalnız muttakiler hariç. Sırrına göre dünyada zarar, berzahta azap, ahirette düşman bazı yalancı dostları bulur. Birinci suretteki adam faraza hubucağı kalbinden çıkarmazsa, yani şeyi çıkarmazsa şeyinden, kalbinden çıkarmazsa makam mevki hırsını, fakat ihlası ve rıza ilahi esas tutmak ve hubbu cahı hedef ittihaz etmemek şartıyla bir nevi meşru makamı manevi ve hem muhteşem bir makam kazanır ki o hubbu cah damarını kemale tatmin eder. Bu adam az hem pek az ve ehemmiyetsiz bir şey kaybeder. Ona mukabil çok hem pek çok kıymetdar, zararsız şeyleri bulur. Belki birkaç yılanı kendisinden kaçırır, ona bedel çok mübarek mahlukları arkadaş bulur. Onlarla ünsiyet eder. Veya ısırıcı yabani eşek arılarını kaçırıp, mübarek rahmet şerbetçileri olan arıları kendine celbeder. Onların ellerinden bal yer gibi öyle dostlar bulur ki, daima dualarıyla Ab-ı Kevser gibi feyizler alem-i İslam'ın etrafından onun ruhuna içirilir ve defter amaline geçirilir. Bir zaman dünyanın büyük bir adamı, büyük bir makamını işgal eden küçük bir insan, Bir zaman dünyanın bir büyük makamını işgal eden küçük bir insan, şöhretperestlik yolunda böyle büyük bir kabahat işlemekle, alem-i İslam'ın nazarında maskara olduğu vakit, geçen temsilin mealini ona ders verdim. Üstad bizzat ders vermiş. Başına vurdum. İyi sarstı. Fakat kendimi hubbucahtan kurtarmadığım için o ikazım dahi onu uyandıramadı.